Tam zamanını buldu ya. Of ya.
Panik yapmayın. Gelin oturun şöyle. Ben her şeyi halledeceğim.
Ne oluyor? Sen de kimsin?
Merkezle konuştum. Gerekli yardım geliyor.
Ne yani? Sen mi konuşuyorsun? Ay inanmıyorum. Nasıl bir şey bu? Ee, tamam. Neden yolda kaldık biz?
Tırnaklarınıza baktığınız kadar bana da baksaydınız yolda kalmazdık. Servise gitmem gerekiyordu. Altı ay geç kaldık.
Hmm. Ne servisi bu? Gizli servis falan mı?
Sakin olun. Ben merkeze durumu bildirdim. Birazdan bizi alacaklar.
Ben sakinim. Göreceğiz bakalım. Çok havalısın.
Teşekkürler. Siz de çok tatlısınız. Facebook'tan ekleşsek mi?
Telepati. Aracınız ile Fiat merkezi arasında bağlantı kurarak tüm oluşabilecek sorunların en kısa sürede saptanıp çözülmesini sağlıyor.